Az önce e, bu şiddet ortamının e, sorumlusu olarak e, kaybettiği milliyetçi oyları bir tür geri almaya e, e, çalışan hükümeti ve Erdoğan'ı adres olarak gösterdin. Öte yandan biliyoruz ki yedi Haziran seçimlerini etkileyen önemli unsurlardan bir tanesi Kobani'de yaşanan kırılmaydı ve e, Kürtler büyük ölçüde, eskiden A K P'ye de oy veren e, Kürtler büyük ölçüde H D P'ye blok olarak yönelmişlerdi. Dolayısıyla H D P, e, AK Parti neden e, bu şiddet ortamını devam ettirip Kürt oylarını, yani zaten kayba uğramış olduğu oyları iyice kaybetmeye göze alsın?
E, e, yani niye göze alsın? Bunu A K P'nin, AK Parti'nin hükümeti cevaplaması lazım. Niye göze alması? Ama görülen şu, yani okuyabildiğimiz şu, e, A K P'nin Kürt, Kürtlerden umudu kalmamış. E, yani daha çok M H P'den oy alırım e, kaygısı, ya daha doğrusu kaygısı var, o çabası var. E, çünkü söylem sertleşmiş. Söylem M H P'nin söylemleri, aynı milliyetçi sert söylemler. E, bu bu e, bu tür söylemler yani Kürtlerde var olan e, e, oyu da kaybedecek söylemler. Üstüne üstelik e, yani Yüksekova'da, Varto'da, Şemdinli'de, e, Silvan'da, Sur'da, en son Cizre'de yapılanlar, e, bırakın bir H D P'liyi, yani A K P içinde ya da diğer partilerde alan Kürtleri bile e, yani hayal kırıklığına uğratan şeyler. Yani bu niye böyle yapıldığında bu biraz da şey, yani Kürtlerden oy gelmeyeceğini gördükleri için bence. Sonuçta eğer Kürtlerden eğer oy geleceğini görse dediğin gibi Kobani'de bir kırılma yaşanmazdı. Yani halen empati kurulmamış. Halen söylemlere bakıyorsunuz. Halen Kobani e, anlaşılmamış. Kobani'nin e, toplumda yarattığı e, o kırılma, o duyguda e, hayal kırıklığı halen algılanmamış. Algılanmadığı için Cizre'de bu şekilde, yani dokuz gün boyunca insan yüz kırk bin nüfusu bir şehir dokuz gün boyunca e, susuz, e, aç susuz bırakılıyor. İnsanlar e, yani yirmi üç tane insan e, canından oluyor. Bunu devlet bakanının e, söylediği rakamda bu, sanırım yanılmıyorsam yirmi bir ya da yirmi üç e, demişti. Yani bu pratiğe bakıldığında e, yani Demirtaş'ın da bir lafı vardı. otuz yıldır P K K'nın yapamadığını bu tür bu şey yaptı diye. Yani bu pratiğe bakıldığında şu anda bölgede yapılan, görülen yapılan e, pratiğe bakıldığında e, bunun hiç de Kürtlere iyi mesaj vermediği çok iyi görülüyor. Yani bu sertleşen retorik, bu sertleşen dil e, biraz yani tamamen e, milliyetçi e, tabandan oy alma e, kaygısı taşıyor. Bu amaçla yapılmış bir durum. E, o nedenle e, yani dediğim gibi Kobani olayından hiç e, ders çıkarmadığı görülüyor. Hiç e, toplumla empati kurulmadığı görülüyor. Yani bunun devamı da bu yani sertleşen retorik, bu söyleşen, e, sertleşen askeri yöntemler doksanların bile, yani ben konuşuyorum, günlük olarak konuşuyorum e, bölgedeki insanlarla. doksanları bile e, yani aratan e, uygulamalardan bahsediliyor. Yani doksanlarda bile olmayan. Sonuçta böyle bir ciddi bir durum var. E, bunu da kesinlikle yani Kürtleri anlama, Kürtlere kendini anlatma, Kürtlerden oy ver, oy isteme ya da Kürtleri kazanma kaygısı olmadığı görülüyor bu, bu siyaset.